Bize kalmayan dünya için ne çok yorulduk. Bir gün bile soluklanmadan aynı telaşla koştuk, aynı yüklerle sırtımızda. Evler yaptık ama içinde huzur bulamadık. Bahçeler diktik ama toprağın kokusunu unuttuk. Altın peşinde ömrümüzü tükettik. Oysa bir avuç toprakla örtüleceğiz sonunda. Gözlerimiz gökyüzünü unuttu. Ruhumuzun mavisi soldu. Daha çok, daha fazla dedik ama kalbimizden eksilen sevgiyi göremedik. Ne kavgalar ettik, ne hırslar büyüttük içimizde. Oysa hepsi bir gün bize ait olmayan dünyada kalacak. Bize kalmayan dünya için ne çok yorulduk. Yorulduk da fark edemedik. Asıl miras bir çocuğun gülüşüydü, bir dostun duasıydı ve kalbimizde bıraktığımız bir damla iyilikti.